Tire'de yaşayan İngiliz vatandaşı Türkiye'de başından geçenleri bir kitapta derledi.
Tire'de, Tireli çok arkadaşlık.
Tire'de yaşayan İngiliz vatandaşı George Dearsley, Türkiye'de başından geçenleri bir kitapta derledi. 12 Camels for Your Wife adlı kitap Amazon.com'da e-kitap olarak satışa çıktı. 1972 yılında henüz üniversite öğrencisiyken arkadaşlarıyla birlikte Türkiye'ye bir geziye gelen George Dearsley, Türkiye'yi çok beğenince her yıl düzenli olarak tatile gelmeye başladı. İngiltere'de Daily Mail ve Daily Star gibi büyük yayın kuruluşlarında çalışan Dearsley, daha sonra eşi Caroline'la birlikte Tire'nin Kaplan Köyü'ne yerleşmeye karar verdi.
İlk kere 1972 geldim arkadaşla Lala kamyonette ama ondan sonra her yıl gittim. 7 sene önce Tire'ye geldim bu köye. Ondan sonra ben geldim benim eşimle ev aldık. Önce eskiden gazeteci, Daily Mail, Daily Star, Sunday Times.
Yaklaşık 2 yıl önce bir kaza sonucu eşi Caroline'ı kaybeden George, bugün hala Tire'de Kaplan Köyü'nde yaşıyor.
İki köpek var. Her sabah zirveye gidiyorum köpeklerle yürüyüş yapıyoruz. Her şey iyi burada. Ben çok mutlu Türkiye'de.
Kitabında Türkiye'ye geldiği ilk günden bugüne başından geçenleri anlatan George, İstanbul'dayken şahit olduğu 1999 depremine de yer verdi.
Mesela ben 1999 ben Şile'de, İstanbul Şile'de deprem var. 17 bin kişi öldü. Bizim bina sağladı böyle. Ama biz iyi, tamam.
Kaplan Köyü'nde eski bir evi alarak tadilat yaptıklarını ve burada yaşamaya başladıklarını söyleyen Dearsley, Tire ve Tirelilerle ilgili duygularını da böyle aktardı.
Ben Kaplan'a geldim. Tire'de, Tireli çok arkadaşlık. Mesela bir kere ben dükkana gittim tamir için. İşçi tamir yaptı. Kaç para dedim, hiçbir para <laughs> dedi. Çok ilginç, İngiltere'de çok farklı. Ben biraz Türkçe konuşuyorum ama bir kere pazara gittim. Ben çorap istedim ama ben bir tezgaha gittim. Çorba var mı <laughs> dedim. Çorap yok, çorba.
Bir yer aldık. Üç bina var ama çok berbat, çok çok kötü. İki bina tadilat yaptık. Ama bu hayat burada çok güzel, çok sakin. Köylüler, arkadaşlık, iki köpek var. Her sabah zirveye gidiyorum köpeklerle, yürüyüş yapıyoruz. Her şey iyi burada. Ben çok mutlu Türkiye'de.